Evet arkadaşlar. Şu anda köprünün üzerindeyim. Gölyazı, Bursa Gölyazı, Nilüfer ilçesine bağlı. Evet, hava harika. Hafiften yağmur yağıyor. Gelin görün, tekne turları var buralarda güzel. Tekne turu içine on beş yirmi kişi sığıyormuş. Yani yarım saatleri iki yüz T L ama on beş yirmi kişi içine girebiliyor. Yani on kişi binse yirmi liradan, yani adam başı yirmi T L'ye gelmiş oluyor. Sordum, öğrendik. Bursa Ulubat Köyü arkadaşlar buralar. Bursalı gelin. Biz ta Avrupalardan kalktık buralara geldik. Sizler de lütfen gelin buraları. Gelin görün, bak bugün hafta sonu her şey harika. Millet buralarda geziyorlar, tozuyorlar, kuşmuş hepsi var buralarda. Görün bakın. Martılar, ne,
Ye, Deva Partisi bak.
Deva Partisi varmış burada. Allah cezasını versin inşallah.
Kafa kafanı. Gel, ha buraya gir, buraya girdiler gel.
Evet.
Hay. Haydi namaz kılalım hay.
Evet arkadaşlar, yavaş yavaş camiye doğru ilerliyoruz. İnşallah birazdan namazımızı kılacağız. Gezimize devam edeceğiz inşallah. Ağlayan Çınar'ı bir önceki bölümde gördünüz. Ben de zaten çok merak ediyordum. Ee, merak ediyordum ve Ağlayan Çınar'ı tesadüf, gerçekten tesadüf gördük burada. Tabi Rabbimin izniyle.
İnşallah tam biraz
Evet, burada da tarihi bir kale. Ha, orada bir şey varmış ya. Halo, orada bir tarihi kale mi var orada? Ne var orada?
He, bir şey var.
He, orayı da neyse namazı kılalım da namazdan sonra şeyden. Volkan nereye gitti?
Cami haydi namaza bakalım haydi.
Hayrın gidelim. Erkeklerin girişi nerede?
Biz iki rekat kılacağız sadece anne.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Buralar harika, güzel e, masalar, sandalyeler e, inşallah. Burada millet abdestini alıyor. Evet, e, burası bayanlar girişi mi erkekler mi, karışık mı?
Nerede bu bayanlar?
Evet.
Gördün mü erkek? Gördünüz mü erkekleri?
Evet arkadaşlar. Evet, başka bir videoda e, görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.